Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar cümleten. Şimdi en son hatırlarsanız burun boşluğu, solunum yollarını anlatıyorduk. Burada da işte nares dediğimiz burun deliğiyle kohana arasında burun boşluğu var. Cavitas nasi dediğimiz şu alan. Yukarıda burunun tavanını oluşturan işte os nasale, os frontale, os etmoidale, os sphenoidale, altta ise sert damak ve yumuşak damaktan oluşmuş. Ve yan duvarında bakın burun dış duvarında bulunan işte burada maxillanın processus frontalis dediğimiz kemiği, ondan sonra etmoid kemiğin özellikle concha nasalis superior, concha nasalis media dediğimiz kabartıları, şu konkayı oluşturan esas kemik ayrı bir kemiktir, viscerocranium kemiğidir. Concha nasalis inferior. Ondan sonra bunların arasında tabii açıklıklar var. Meatus nasi superior, meatus nasi medius, meatus nasi inferior dediğimiz boşluklar var. Ve buralara burun etrafında bulunan boşluklu yapılar var diye bunlara paranazal sinüs demiştik. Onlar buralara açılacaklar arkadaşlar. Özellikle de meatus nasi medius'a çok fazla açılan var. Sinüs maxillaris açılıyor, sinüs frontalis açılıyor, cellula ethmoidalis anterior medi açılıyor. Bu bölge ise recessus sphenoethmoidalis dediğimiz bir çıkmaz ya da meatus nasi superior dediğimiz açıklığa açılıyor. Sphenoid sinüs açılıyor. Cellula ethmoidalis posteriorlar açılıyor. Şu altta bulunan kısmı ise meatus nasi inferior diyoruz. Buraya da ductus nasolacrimalis dediğimiz gözyaşı kanalı açılmaktadır. Sert damağı kim oluşturuyordu? Os palatinum'un lamina horizontalis ile os ethmoidale'nin pardon, os palatina'nın lamina horizontalis dediğimiz kısımları sert damağın yapısını oluşturmaktadır arkadaşlar. Bunu soru olarak belki sormuşumdur. Yani 1 bölü 3 bölü 4'lük ön kısmını maksillanın söylediğim gibi palatin parçası. Burada da palatin kemiğin 1 bölü 4'lük arka kısmını da şey oluşturmaktadır. Palatin kemiği lamina horizontalis oluşturuyor. Arka tarafına şu gördüğünüz yumuşak damak tutunmakta. Orta kısmına uvula küçük dil dediğimiz yapı oluşturmaktadır. Tabii ki hemen ağız boşluğunda, bunun alt kısmında bunlardan da ayrıca bahsediyorum. Demek ki nares ile dışarıya, dış ortama, kohana dediğimiz alan şu alan ki burası da farinks kısmına. Farinks neresi? Farinks burası arkadaşlar. Farinks'ten bahsedeceğim. Şu alana farinks diyoruz.
Farinx'in bakın kafa tabanıyla larynx'in etrafındaki kısma kadar olan bu kısım farinx yutak olarak geçilmektedir. Tabi bunun burun boşluğuyla farinx'in arkasında bulunan kısmı ki sınırı da şöyledir. Kafa tabanıyla yumuşak damağın sınırının alt sınırı hizasına kalan şu kısmına nazofarinx adını veriyoruz. Yine şeyin küçük dil yani yumuşak damağın alt sınırıyla epiglot hizasına kadar olan şu ağzın arkasında kalan farinx kısmına orofarinx, larynx'in etrafında kalan kısmı ise laringofarinx adını veriyoruz. Yani bunlar tamamıyla bu farinx'in önünde komşuluk yaptığı yapılarla, buraya nazofarinx, buraya ağızda komşuluğu sebebiyle orofarinx, burada larynx'te komşuluğu sebebiyle laringofarinx adını veriyoruz. Geçitleri nedir? Bu nazofarinx ile arkadaşlar burun boşluğunun adını birazdan göstereceğim. Kohana diyor, böyle bir açıklık var. Burada septum olduğu için oluşmamış. Ondan sonra orofarinx'in ağız boşluğu ile bu orofarinx dediğimiz kısmın geçidini, şurada bir geçit var. Isthmus faucium diye. Bunu da göstereceğim. Bu sağlar. Şuraya da tam olarak düşündüğümüzde şöyle bir açıklık var burada. Aditus larynx dediğimiz larynx'in açıklığı. Bu laringofarinx ile larynx'in açık, bu cavitas larynx dediğimiz boşluğunun geçidini işte buradaki açıklık sağlar. Bunu bu arkadan görünen görüntüyle daha iyi anlatabiliriz. Tabii bu buradan gelen burun boşluğuna giren hava buradaki bezler tarafından nemlendirilir. Buradaki tüycükler tarafından tutulur. Sonra burada çok fazla damar yatağı var ki kanamaların da sebebidir o. Isıtılır. Yani buraya girmiş olan hava temizleniyor, ısıtılıyor, nemlendiriliyor ve akciğerlere gidecek uygun hava haline dönüşmüş oluyor. Onun için özellikle spor yaparken özellikle arkadaşlar burnunuzdan solumanızı öneriyoruz. Ağızdan aldığınız zaman bu bahsettiğimiz işlevler, ısıtma işlevi, temizlenme işlevi olmadığı için direkt buradan gidebilir. Buradan da alabilirsiniz hava ama bu boğazınızın kurumasına, ağzın kurumasına sebebiyet verecektir. Yani buradaki filtrasyon ve nemlendirme işlemi, ısıtma işlemi yapılmayacaktır. Dolayısıyla sağlıklı olanı buradan solunarak gönderilmesidir. Evet. Geçelim diğer slaytımıza. Burunun orta kısmında arkadaşlar septum nasi dediğimiz, bakın şu yapı var. İşte şurada görünüyor. Bu septum nasi dediğimiz kısım tam ortada bulunması gereken bir yapıdır. Tabii bunun, bakın şurada üzeri mukoza ile kaplama. Bu mukoza kaldırıldığında bir şey göreceğiz. Bakın şu etmoid kemiğin lamina perpendicularis dediğimiz kısmı ve vomer adını verdiğim şu kemik, bunlar viscerokranium kemikleri. Şu kısım tabii ki nörokranium kemiklerinin bir parçası.
Tam burnun ortasındaki bu bölmeyi oluşturuyor. Bakın kemik kısımları bu iki parça oluşturuyor. Ama ön tarafta cartilago alaris major dediğimiz cartilago septi nasi'nin yapısına cartilago septi nasi dediğimiz kısmı, yani şu arka kısımları, arka üst ve arka alt kısımlarının çünkü yapıyı kemik parçası pars ossea dediğimiz kısmı, burada pars cartilaginea dediğimiz kısmı oluşturmaktadır ki burası cartilago septi nasi dediğimiz yapının kıkırdak yapıdır burası. Hareketli olan, yani burnumuzu şu ön tarafta hareket ettirebiliriz. Bu hareketli kıkırdak olması sebebiyle. Dolayısıyla bu üçünün, yani arkada kemik, önde kıkırdak yapının oluşturduğu bu bölmeye, burun ortasındaki bölmeye septum nasi diyoruz. Yani burun bölmesi demek. Buranın bir tarafa doğru eğilmiş olması. Bakın şurada görülüyor. Deviyasyon diyoruz biz buna. Ya da buradaki biraz önce saydığım o konkaların büyümesi, aşırı büyümesi ve bu ne demek? Buradan girecek havanın geçememesi ya da sağlıklı geçememesi anlamına gelecektir. Burada bu sefer kişi buradan rahat nefes alamaması sebebiyle biraz önce söylediğim gibi ağızdan nefes almaya çalışacaktır. Dolayısıyla bu istenen bir durum değildir. Septum deviyasyonu birçok insanda görülür. Yani birçok insanın şu anda keyfe keder burnunu yaptırıyor ama böyle yok kaldırayım, yok indireyim. İleride Allah korusun septum deviyasyonu, ne bileyim işte burunla ilgili bir hasar, bir kaza bela yaşadığında Allah korusun olmasın ama bu sefer bu zorunlu müdahalenin dışında yapılmış keyfi müdahaleyle burun küçültmedir, burun estetiğidir, bilmem ne bu işler yapıldıysa kullanacak malzeme kalmazsa sonra Allah korusun çok sıkıntılı bir duruma. Bazı ünlülerde bu yaşandı, onu biliyorum, size vermeyeceğim ama bazıları burnunu oynata oynata en son burnunun küçücük kaldığı, efendim burun deliklerinin iğrenç bir hale aldığı, yani kendi ifadesi bunlar kişiler. Dolayısıyla bu burun estetiği zaruret olmadığı müddetçe yapılmaması gerekir. Yani çok böyle şeydir, bir sıkıntı vardır, sağlığı sıkıntıya sokan bir durum vardır, deviyasyon vardır, eğrilik vardır. Bu düzeltilmesi gerekiyor zaten. Buna lafımız yok. Ama böyle keyfe gider, yok benim burnum bilmem kime benzesin tarzında yaklaşımlar yanlış yaklaşımlardır arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla septum nasi de üzerinde, tabii bunun da üzerinde kıkırdak yapı bulunmaktadır ama şu gerek yan tarafın, yani yan duvarın bir önceki slide olduğu gibi, gerekse septum nasi'nin şu üst kısmı, şu bölgeler koku sinirlerinin olduğu bölgedir. Regio olfactoria adını verdiğimiz. Bu alt kısmına regio respiratoria diyoruz. Yani solunum mukozası vardı buralarda ama bu üst kısımda, orta kısımda dahil ve yan duvarda dahil koku sinirlerinin bulunduğu bir alandır. Regio olfactoria adını vermekteyiz arkadaşlar. Devam edelim bakalım başka ne göreceğiz. Bakın buradaki durum nedir? Burada şöyle bir durum var. Bakın konuşan erkek arkadaşımızın adı neydi?
O biraz önce yardımcı oldu. Bir şeyler söyledi bize. O arkadaşın adı ne?
Bahadır hocam.
Bahadır mı? Güzel.
Evet hocam.
Hani sagital kesit falan böyle sallamadan söyledi. Hoşuma gitti onun için. <laughs> Bakın burada. Peki Bahadır, bu kesitin adı ne? Bahadır, burada mısın?
Buradayım hocam. Frontal değil mi?
Kesitin adı ne? Nedir bu kesit? Nasıl bir kesit?
Frontal. Ya yanlış da söylüyor olabilirim hocam.
Evet, doğru. Frontal yani koronal düzlem.
Doğru.
İlgili öğrenci güzel.
Teşekkür ederim.
Koronal düzlem. Belki rüyaydı değil mi o şeyi söyleyen, derste kaldığımız yeri söyleyen. Güzel, ilgili öğrenciler çok sevdiğim öğrenciler. Evet, bütün öğrencileri severim ama ilgili, bilgili öğrenciler benim için çok daha kıymetlidir. Kendini ciddiye alıyor, dersi ciddiye alıyor. Bu çok daha güzel bir şey. Yani bir tık öne çıkarır. Haberiniz olsun. Dolayısıyla arkadaşlar frontal ya da koronal düzlem dediğimiz düzlemde aldığımızda bakın neler göreceğiz. Bakın şu kısım şöylece, hatta şöyle yapayım. Şöyle burun boşluğuna katkı sağlayan yapılar. Nedir mesela? Şu kemik sarıyla gösterilen etmoid kemiktir. Etmoid kemiğin bakın şu bir lamina perpendicularis'i, labyrinthus ethmoidalis'i, bir de lamina cribrosa dediğimiz kısım. Lamina cribrosa burun boşluğuyla beyin intrakraniyal boşluğu, yani beyin boşluğunu, kafatası boşluğunu irtibatını sağlar. Burada delikler vardır. Lamina cribrosa diye. Burada koku sinirleri yukarı doğru geçecek. Bak buna da crista galli diyoruz. Ortada bulunan frontal kemikle birleşik olan yapı. Şunlar biraz önce o konka dediğimiz yapıları oluşturan labyrinthus ethmoidalis dediğimiz yapılar. İşte concha nasalis superior, concha nasalis medius'u bu iki yapı oluşturur. Tabii bu labirentlerin içerisinde bakın küçük küçük odacıklar var. Bakın şunları görüyor musunuz? Şu boyadığım yerleri. Bakın bunlar küçük küçük odacıklar. Bunlara cellula ethmoidalis. Cellula oda demek zaten, hücre demek. Küçük küçük odacıklar var. Ve bunlar birleşerek üç grup oluşturuyor. Küçük küçük odacıklardan sinus ethmoidalis oluşturacak ama ön grup, orta grup ve arka grup diye üç grup oluştururlar. Önden arkaya doğru böyle. Dolayısıyla bu perpendiküler kısmı burun bölmesini, septum nazi'nin yapısına alttaki vomerle beraber katılıyor. Tabii etmoid kemik kendisi bakın yukarıda Frontal kemikle beraber şey oluşturuyor. Beynin intrakraniyal kısmının ön alt tarafını oluşturuyor. Ondan sonra orbitalin iç duvarına katılıyor. Burun boşluğunun dış duvarını oluşturuyor. Orta septumunu oluşturuyor. Yani çok ince yapılar yani. Kafa travmalarında buradaki koku sinirleri kopabilir. Anozmi dediğimiz durum ortaya çıkar. Hatta çok geçen yılda bir tanesi bana mail atmış, şey atmış, YouTube'dan yazmış. Böyle bizim o kokuyla ilgili shortlar vardı. Çok uzun zamandır short atamıyorum ama <laughs> biraz zamanım olmuyor ki. Onu izlemiş, oraya yazmış. Hocam işte bakmış ki öğretim üyesi onu da anlamış. Ben diyor, koku alamıyorum falan. Ben de sordum ne oldu, ne gitti de kafa travması yaşamış. Yani trafik kazasında dedi muhakkak sağlam bir muayeneden geçmesi lazım. 3 yıldır hiç koku alamıyorum diyor. Yani keşke hani öncesinde belki bu fark edilse ve gidilse. Yapılabilir bir şey var mı? Onun bir KBB'nin görmesinde fayda var. Hatta bir nörolojinin görmesinde de fayda var. Sinir sisteminde biliyorsunuz rejenerasyon yeteneği yok değil, var ama çok geç geliyor. Çok gelebilir ama hasar nasıl bir hasar ona bakmak lazım. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla bu burun bölmesiyle ilgili arkadaşlar bakın şurası da burun bölmesinin alt kısmı şurada concha nasalis inferior var. Concha nasalis media ve superior da yukarıda. Şurada sinüs